Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebeklerde uykuyu konuşacağız. Aslında bu video benim böyle çok çok uzun zamandır çekmeyi istediğim ama bir türlü toparlayıp ne diyeceğim acaba, ne desem doğru olur diye çok düşündüğüm bir videoydu. Ama çekmek istedim. Çünkü aslında birazcık bu işin o tarafını ben gayet iyi bildiğim için yani hani ben bu videoları çekmeye aslında video izleyip bir şeyler sürekli merak edip bebeklerde nasıl oluyormuş böyle falan diye hamileyken baktığım zamanları çok iyi hatırlıyorum. O yüzden birazcık anlatmak istedim nasıl oluyor yaşamış biri olarak. Şimdi ilk 6 ayda bebeklerde uyku eğitimi denebilir mi bilmiyorum. Birkaç kitap okumuştum bununla ilgili ama açıkçası bu uyku olayı tamamen sizin bebeğinizin karar verdiği bir şey. Çünkü duyuyorsunuzdur mutlaka. İşte vardır yani etrafta bir sürü örnek. İşte benim bebeğim hiç uyumuyor, gece sabaha kadar ağlıyor diyen bir anne. Bir tarafta da işte yo benimki uyuyor, bir sıkıntısı yok, bayağı 3-4 saat diyen bir anne. Bu konuda aslında birazcık şans yardım ediyor bence kişilere. Çünkü çok şükür ki İpek de neredeyse hiç uyku problemi olan bir bebek olmadı. Ben o yüzden belki bu kadar rahat konuşuyorum burada şu anda. Çünkü İpek doğdu. Doğduğu gece işte gece böyle 12.30-1 civarıydı diye hatırlıyorum. Geldi böyle ben çok azıcık emzirmeye çalıştım. Oldu olmadı falan. Sonra İpek bir uyudu. Bir daha sabaha kalktı yani 6.30-7 falan da uyandığında. Hatta biz böyle eşimle şaşırıp birbirimize baktık. Nasıl yani? Uyudu. <laughs> Hani uyumayacaktı, ağlayacaktı. Koridorlar çınlayacaktı falan. Ama evet öyle bebeklerimiz de olabiliyor. İlk doğduğunda zaten bebekler doktor kontrolünde oluyorlar. Dolayısıyla hani uyumaması için özel bir sebep yoksa, işte mesela kolik değilse, hani sürekli bir gaz sancısı olup çok çok ağlamıyorsa eğer ya da herhangi başka bir sağlık sorunu yoksa, dediğim gibi uyku bebeğinizin karar vereceği bir şey. Burada ben şunun da çok etken olduğunu düşünüyorum. Ben kendim de inanılmaz uykuyu seven bir insanım. Yani eşim de uyur. Ben ondan daha halliciyim, o ayrı. Ama zaten ben çok uyurum ve uyumayı severim. Dolayısıyla hani İpek de genelde hep uyuyan bir bebekti. İlk ay, özellikle ilk 3 ayda işte zaten hani uyanıyor, böyle birazcık etrafa bakmaya çalışıyor falan. Hani çok çok daha henüz bir şey yapamıyor. Hani öyle bir çok oynama, gülme gibi şeyler henüz olmadığı için süt içiyor. Süt içtikten sonra tekrar uyuyor. Açıkçası döngünüz bu şekilde olacak. Hani ben şuna karşıyım o yüzden, işte bebek doğduğu andan itibaren sen de uyuyamayacaksın, o da uyumayacak falan. Öyle bir şey yok bence.
Şu olabilir, evet çok sık uyanan bir bebeğiniz olabilir. Karnı doymadığı için daha sık uyanıyor olabilir. Yani uykuyla ilgili aslında temel sebeplere bakıldığında farklı kaynaklı olabiliyor bunlar. Ama işte karnı doyduğunda da çok böyle 2 saat 3 saat uyuyan bir bebek olabilir. 2 saat 3 saat bence yeni doğmuş bir bebek için gerçekten çok güzel süreler. Hani 3 saatte uyanıyor olmak çok güzel ama şöyle de bir şey oluyor aslında. İlk 10 günde bu çok olmuyor. Çünkü ilk 10 günde maalesef ki bebeklerin hani sarılık olmasın, dikkat etmek amaçlı anne de bebek de hani bebek uyuyor olsa bile açıkçası bir uyandırıp hani bir saatte bir demişti doktorum bana. İşte onu bazen ben 1,5 saate sarkıtıyordum. Gece de gündüz de sürekli takip edilmesi gerekiyor ki sarılık olmasın diye. Ama o ilk 10 günden sonra hani sarılık aşamasını atlattıktan sonra artık uyuyorsa biz hiç dokunmuyorduk İpek'e. İşte 2 saat, 3 saat. Onun dışında işte kalktığında evet biraz emziriyorduk. Emzirdikten sonra gazını çıkartıyorduk, biraz dolaştırıyorduk, tekrar uyku. İlk 3 ay hani açıkçası bence uyku eğitimi diye bir şey çok çok söz konusu olabileceğini düşünmüyorum. Sadece şunu söyleyebilirim ama eğer rahat bir anne olursanız, eğer çok gergin ve panik olmazsanız, eğer her ağladığında siz de böyle ne yapacağınızı bilmeden onun üstüne koşuyor olmazsanız, onu sakinleştirirseniz bunun tam tersine. Çünkü ben öyle yapıyordum. Her İpek ağladığında gidiyordum, konuşuyordum. Ben konuşmaya başlayınca o da sakinleşiyordu zaten. Bu şekilde de uykuya geçişi oluyordu. Uykuya geçiş süreciyle ilgili bazı ritüeller belirleyebilirsiniz. İşte şarkı söyleyebilirsiniz ya da konuşabilirsiniz. Ben bunu tercih ediyordum. Herkesin yöntemi bu süreçte farklı olabiliyor. Ama dikkat ettiğim şey şuydu aslında, yatağında yatıyordu. Hani evet sizin kucağınızda da uyuyakalabiliyor. Özellikle dediğim gibi ilk 3 ay hani zaten çok müdahale edilebilen bir süreç değil bence. Kucağınızda uyuyakalıyorsa da zaten götürüp yatağına koyuyorsunuz yine. O şekilde ilk 3 ayı atlatmaya çalışıyorsunuz. Bu süreçte yine size uykuya sıkıntı yaratan gaz problemi olabiliyor. Çünkü ben hani evet İpek çok uyuyan bir çocuktu. Çok güzel ve uzun süre uyuyordu ama böyle ikinci aya doğru falan artık böyle karnını çekerek, ayaklarını karnına doğru çekerek ağladığı zamanları hatırlıyorum maalesef ki gaz sorunumuz varmış. Doktoruna gittik, damla verdi bize. O damladan sonra biraz daha hafifledi. Hele ki 3. aydan sonra zaten çok ekstra bir şey yoksa genelde gaz problemleri yavaşlamaya ve daha sonra kesilmeye başlıyorlar. Uykuyla ilgili gaz birazcık bu süreçte sıkıntı olabiliyor. Ama hani çok böyle asla uyuyamıyor gibi bir şey yok diye diyebilirim sizler için. Evet, çok sıkıntı yaşayan arkadaşlarım var mıydı? Vardı. Ben de gerçekten kendi gözlerimle şahit oldum. Gerçekten hiç böyle uyumayan, maalesef ki ağlayan bebeklere. Ama dediğim gibi eğer tıbbi bir sorunun, sıkıntısı bir şey yoksa bebeğin, siz bu süreci biraz daha kolaylaştırabilirsiniz. İşte banyo yaptırabilirsiniz. Banyodan sonra gerçekten çok çok rahat uyuyor bebekler. Ben hani böyle her gün banyo yaptırayım da ona alışsın diye bir uygulama yapmadım açıkçası. Şöyle oluyordu genelde. Kendi kendine uykuya daldığında ve herhangi bir sorunu yoksa bunu yapmıyordum. Ama bakıyorum ki ağlıyor ve işte bir şekilde biz onu o akşam çözemeyeceğiz. Ağlamaya devam edecek. O da rahatsız. Bir de şöyle de oluyor. Bazen uyuyamadıkları için de çok ağlıyorlar. Aslında uykuya dalamadıkları için. O zaman birazcık banyo yaptırma böyle bonusumu o zaman kullanıyordum açıkçası. Ama ilk işte 3 aylık süreçte zaten mümkün değil. Bence ilk 6 aylık süreçte de çok çok uyku eğitimi adına hani evet bunu bilsin diye zaten bebek kendinin farkında değil. Dolayısıyla çok bir şey yapılamadı, yapmadım yani. Sadece ben sürekli uyuduğunda yatağına götürüp uyandığında da yatağında uyansın istedim ki kendi bir yatağı olduğunu ve orada uyuyup orada uyanıldığını birazcık da olsun algılayabilsin diye. Ama bazı bebekler var, evet gerçekten sadece sizin kucağınızda uyumak istiyor. Sizin kokunuzu alarak uyumak istiyor. Bu o bebeğin bence en doğal hakkı. Bunu ondan esirgemeyin. Bu bir süreç. Mesela bu ilk 6 aylık süreçte benim de öyle bir dönemim oldu. Biz böyle 3. ayla 4. ay arası bir ay boyunca İpek asla yatağında mesela yatmadı. Uyuyordu. Yatağına koyacağım zaman kalkıyordu. Ben tekrar alıyordum. Benim kucağımda uyuyordu. Bir ay öyle oldu. Ama mesela 4. aydan sonra da asla benim kucağımda uyumadı. Bebekleriniz karar veriyor diyorken aslında ben bunu kastediyorum. O an ne olacağına, ne istediğine kesinlikle onlar karar veriyorlar. 4. aydan sonra da işte hep yatağında uyudu ki istemedi. Yani ben kucağıma alsam bile ne uyudu ne durdu. O yüzden yatağında yatıyordu. Bu süreci birazcık siz deneyeceksiniz. Yani hani nasıl uyuyor, böyle daha mı rahat. Ben mesela hiç salonda ya da gürültülü bir yere işte getirip orada uyumasını açıkçası beklemedim. Çünkü ben de normalde kendim bundan hoşlanmıyorum. Ama evet şey diyenler oldu işte sesle uyumaya alışsın ki sonra rahat et. Ama yani ben zaten sesle uyumayı sevmiyorum ki niye o çocuğa böyle bir şey yapayım? Hani alışsın, alışmasın gerek yok. Zaten sağlıklı bir şey değil ki hani sesli bir ortamda, televizyonun olduğu bir ortamda hani çocuğu uyutmaya çalışmak. Zaten işte dışarı çıktığınızda bebek arabasında bir şekilde uyumak hani zorunda olduğunda ya da uykusu geldiğinde o çocuk uyuyor. Ama benim ekstra hani evde sessiz sakin bir ortam varken onu böyle zorla yok illa seste uyuyacak Dememe gerek olduğunu ben hiç inanmıyordum ve dolayısıyla böyle bir şey de yapmadım. Hep odasındaydı dediğim gibi. Şöyle bir şey denedim sadece. Beyaz sesler diye, yani beyaz sesler adı verilen sesler var. Bunlar neler? İşte aslında bebeğe anne karnındaymış hissi veren, işte saç kurutma makinesi, çamaşır makinesi, belli başlı sesler. Çünkü o seslerin frekansları daha farklıymış. Dolayısıyla bebeğin alışık olduğu ortamdan dünyaya geldiğinde, özellikle bu ilk işte 6 aylık süreçte alışmaya çalışırken uykuya dalışını da kolaylaştıran sesler. Çok yakın bir arkadaşım söylemişti bana. Uygulamaları da var. Ben telefonuma uygulamayı indirmiştim. Hani gerçekten böyle saç kurutma makinesini açıp değil de telefondan o uygulamadan saç kurutma makinesi sesini açıyordum. Şöyle bir şey oldu ama bu bizde mesela ilk ikinci ayla üçüncü ay arası hiç işe yaramadı. Hatta ben o sesleri aldığımda İpek daha böyle çığlık çığlığa ağlamaya başlıyordu. Dedim ki herhalde bu hani bize uygun bir şey değil, yani İpek'te olmayacak. Onu bırakmıştım. Ama daha sonra böyle 3. aydan sonra 3,5-4'e doğru tekrar denedim uykuya dalışında ve evet, gerçekten onu açtığımda İpek 5 dakika içerisinde falan uyuyakalıyordu. Hatta bazen ben yanında hani birlikte yattığımızda açtığımda ben bile uyuyakalıyordum. Çünkü frekansı farklı sesler ve dolayısıyla daha rahatlatıcı sesler oldu. Bebekler için en azından söyleniyor. Bunu da deneyebilirsiniz. Çeşitli uygulamaları vardır mutlaka. Ben şu an indirdiğim uygulamayı hatırlamıyorum. Yoksa mutlaka söylerdim. Bazen de şöyle olabiliyormuş mesela, uygulamadaki sesten değil de işte gerçekten saç kurutma makinesi deneyebilirsiniz. Sonuçta yeter ki bebekler uyusun, ne olacak? Ama bir de şöyle bir şey var. İpek sadece saç kurutma makinesi sesine o rahat bir şekilde uyuma tepkisini veriyordu. Onun dışında işte çamaşır makinesi var, kuş sesleri vardı galiba. Bir de yağmur sesleri olabilir. Çok net hatırlamıyorum. Ama mesela diğer seslerde aynı etki olmuyordu İpek'te. Dolayısıyla yine bebeğin de birazcık seçtiği bir şey aslında. Beyaz sesleri de ama bu dönemde uyku için ben öneriyorum. Bir deneyin. Yani ben hep bu şekilde ilerledim aslında. Çünkü başkasına iyi gelen bir şey işte sizin bebeğinize iyi gelmiyor, olmuyor ya da sizde işe yarayan evet işte çok iyi oldu tepkilerine yol açan şeyler diğer bebeklerde olmuyor. Bu yüzden biraz denemek lazım. Ama mutlaka bebekle birlikte evet siz de uyumaya özen gösterin. Bu gece uykusu değil yani ben bunu kabul etmiştim artık. İpek işte ne zaman uyursa ben de onunla birlikte böyle uyumaya, dinlenmeye çalışıyordum. Çünkü bu süreçte sizin dinlenmiş olmanız, sizin sağlıklı olmanız ve sizin iyi hissediyor olmanız da çok önemli.
Ve bence şuna takılmamak lazım çok fazla. İşte yine uyuyamayacağım. Ya da işte bebek zaten asla beni uyutmayacak. Ben hiç öyle düşünmedim. Çok şükür ki çok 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 böyle uzun sürelerde de böyle bir şey de yaşamadım. Çünkü öyle değil. Yani bebeklerin de bir şekilde uyumaya ihtiyaçları var. Evet, bazısı çok daha kolay uykuya dalıyor. Bazısı böyle artık yorgunluktan bitap bir şekilde uykuya dalıyor. Ama uyuyorlar. Çünkü yani zaten uyumaları gerekiyor büyümeleri için. Onlar biyolojileriyle hareket ediyorlar ve gerçekten çok kolay aslında. Uyuyorlar bir şekilde. O yüzden siz böyle kendinizi germeden bu sürece birazcık daha pozitif bakıp evet bir şekilde olacak. Aslında bu birazcık yemek yedirme süreciyle de aynı ileriki dönemlerde. Uykuya da birazcık böyle bakmak lazım. Dediğim gibi kitap okuyabilirsiniz. Bunu banyo yaptırabilirsiniz. Bir ritüel haline getirebilirsiniz. Müzik açabilirsiniz. Elini tutup siz ona bir şeyler, şarkı söyleyebilirsiniz. Çeşitli yöntemler deneyebilirsiniz. Beyaz sesleri deneyebilirsiniz. Tamamen size ve bebeğinize kalmış bir şey. Ama unutmayın ki belki de hiçbir şeye ihtiyaç yoktur. Sadece kucağınıza alınca siz sakinleşiyordur. Orada uyuyacaktır. Onu istiyordur. Bunu da böyle hayır işte kucağında uyumaya alıştırma diyenlere çok da birazcık dinlememek lazım aslında. Çünkü evet, bebek o an onu istiyor. O zaman orada uyuyacak. Demek ki sizin kokunuzu almak istiyor. Bu var. Ama uykuyla ilgili hani böyle uyumuyor şikayetine gelmeden önce mutlaka altındaki sebeplere bakmayı da unutmayın. İşte aç olabilir, altı ıslak olabilir ya da sadece sizinle birlikte o an olmak istiyor olabilir. Bütün bunları da unutmayın ama ilk 6 ayda özellikle uyku eğitimi, işte hani böyle 8'de başlıyor, işte 8'de uyanacak, 10'da tekrar uyuyacak, 11'de işte uyanacak, tekrar öğlen 1'de uyuyacak gibi bir saat dilimi açıkçası ben yaşamadım, yoktu. Birazcık daha bebeğin biyolojisine göre hareket ediyor. Ama daha sonraki süreçte evet uyku eğitimi bence olmalıdır. Mutlaka olmalıdır. Bunun da çeşitli yöntemleri var. Onu da bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım.